Böylesini tahmin etmemiştim Kafamla iki kişi hep çeliştim Yardımına gerek yok oldu işte Sanırım duygusuz bir canavara dönüştüm Kovaladığım karar sınır Sıkıştığım köşede kalmamıştım hiç Belki dilimdeki sihir yanıltmıştır Ama tamiri var ki kalktım işte Kanadından bir tüy koptu düştü Kaç hatıra sende kaldı yarısı pişmanlık Kaderi inanmayı başlarda seçmemiştik ki Anladım gerçeğe vedaya etmiş. Yine de da kal benimle kaçma Korkularım var eve duymadın da İzlerim güneşi doğana kadar Batırdım onu evet gözümü ayırmadan Görünce akkan avuçlarımdan Kayarken izledim şehri parmak uçlarımda Bir serseri gibisin hala bağlı pabuçlarınla Yapmak istiyorum bu gece seni suçlarımdan beri Görünce akkan avuçlarımdan Kayarken izledim şehri parmak uçlarımda Bir serseri gibiyim hala bağlı pabuçlarımla İstiyorum istiyorum bu gece seni suçlarım tam biri biri Suçlarım biri biri Suçlarım biri biri Suçlarım Verdim talimatta Sevgi yoktu asla Bu yüzden kalbim kırık böyle düşünceler asla Ağzından çıktı her bir mermi boşu silahlar Işığım kendimden de onlar arasın siyahlar Fark ettim hiç benden ne tüm aradım Git dedim kapıları geceleri uyuyamadım Hapsettim kalbime ki kini yine sen aradım Ben mi kaybettim de bu yüzden omzumda ağlatım Yürü dedi gagaya hızlanma Bitmemiş diyor vazgeçtim baştan Oğlum, Senin gibi değil bu ilaçlar Acıma etmiyorsan yok uyuştur Görünce akkan terler avuçlarımdan Kararken izledim şehri parmak uçlarımdan Bir serseri gibisin hala bağlı Yapmak istiyorum bu gece seni suçlarından beri